Üçüncü bölümle karşınızdayız. Şimdi bunun da normal hali böyle yapılıyor. Nasıl yapılıyor? Nasıl yapılıyorsun? Normal hali nasıl yapılıyor? Bunun ayrıca böyle bir şey var. Evet. İşte koltuğumuz hazır. Sonra da buraya koyabiliyoruz. Bu arada şöyle vaz, vazolar diyorum. Şeyler de var. Şimdi arkadaşlar banyoya gelelim diyeceğim de. Burada bunları unutmuşum. Pardon. Şimdi arkadaşlar burada böyle bir kapı var. Şimdi burada bir tane perde var. Böyle olabiliyor bu. Şöyle havlusu oynuyor. Böyle de yapabilirsiniz. Sonra burada bir tane havlu, duş malzemeleri, bir tane mavi, sarı böyle bir şey ve diş fırçaları üç tane. Şöyle göstereyim. Bir sarı, bir mor, bir de mavi var. Pek netlemediğinden özür dilerim. Burada bir tane klozet var. Arkadaşlar şuraya saklanmış bir tane de tarağımız var. Arkadaşlar buraya neden geldik dersiniz. Bakın bu şimdi şöyle hemen anlarsınız zaten. Bakın burada mikrofonu var ve pil yeri. Bu çalışabiliyor şuraya bastığımızda ama biz buna pil takmadık. O yüzden çalışamıyor. Bu arada arkadaşlar burada tuvaletin girme yeri var. Arkadaşlar orayı göstermeden önce şöyle kocaman bir tane de kapılarımız var. Böyle çok güzel. Sen karışma oraya. Sana daha sıra gelmemiş bulunmaktayız. Böyle çok güzel bir kapımız var. Açılıp kapanabilen. Şimdi arkadaşlar burada da bir tane garaj var. Benim bir tane Barbie arabam var. Tam ona göre yapılmış. Burada da, burada da merdiven var. Buraya çıkıyor. Arkadaşlar bunun arkası da böyle. Burada çimlik alan var. Kaydırığı tutan bir çubuk. Arkada da sandalyelerimizi koy, dışarıda yemek yiyebilmek için yerimiz var. Arkadaşlar oraya gelmeden önce hemen arkadaşlar burada da çok büyük böyle uzun boylu Barbie'lere göre bir tane buzdolabımız var. Böyle kapı açılabiliyor. Nedeni böyle. Tutmamın nedeni, böyle tutmamın nedeni arkadaşlar büyük olduğu için kameraya sığmıyor. Arkadaşlar burada da böyle bir tane. Arkadaşlar burada şöyle bir tane. Arkadaşlar burada da yine pilli bir tane var. Burası arkası bakın. Burada bir şeyler koyabiliriz. Burası yine şöyle. Bakın bir böyle şunun pişme hali var bir de. Bir de yemeğin pişme. Burada ise şurada fırın var.
Buralar açılmıyor arkadaşlar. Burada açılıyor ve şöyle bakın. İşte arkadaşlar burada da yemek masası yerimiz var. Ve burada çok tatlı bir kutu kutu var. Pardon, bitki. Burada bir tane yemek kabı var, kemiği var. Şu arkada da mama mama şey işte mamanın şeyi var. Böyle. Arkadaşlar bir de şurada bir tane asansör var. Arkadaşlar bu asansör şöyle çalışıyor. Şimdi burayı kapatıyoruz. Şöyle kapatalım. Buraya basıp böyle götürüyoruz da ben götüremedim. Bir daha deneyelim. Arkadaşlar şimdi böyle ayarladım. Götüreyim. İşte gördüğünüz gibi asansörümüz geldi buraya. Şöyle inebiliyor istediği gibi. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.